Canlar bugün elimizde var ya çok fena bir menü var. Şöyle envanterde bu gördüğünüz T N T'leri yine aynı şekilde deneyeceğiz ve puanlayacağız. En sonda da canlar Lucky Doomsday'imiz var. Bilgisayarımızı patlatacak olan T N T bu. Bunu deneyeceğiz.
Aynen öyle.
Şimdi Yusuf Emir, önce klasiklerden başlayalım diyorum ben.
Başlayalım hocam.
Ve canlar bunun için bir de elimizde bir adet de Flint and Steel lazım. Şimdi Yusuf Emir, beş tane T N T gücü, bu arada farklı modu kurduk. Hop deniyoruz hemen. Şöyle bir beş tane T N T'mizi patlatalım. Bakalım ne kadar bir alan etkileyecek. Bir şey diyeyim mi? Hızlı patlıyor, öyle diğer modlardaki gibi yavaş değil, hani böyle patlama alanı.
Yine bekledim, yine bekledi, yine bekledi.
Ya şey olarak diyorum ben.
Yani öyle öyle sanki böyle hani anında patlıyormuş gibi bir şey yapma ya.
Ya bu arada bunu en düşüğe koyacağım cana, çünkü en kötü T N T'miz o. Zamanla bu T N T'nin gücünü arttıracağız ve göreceğiz zaten.
Bakalım.
Bakalım bu yirmi T N T.
yirmi T N T bunun da bir İyi.
Oo.
Bu iyi.
beşin harbi dört katı bu arada. Şöyle bir yandan boyut farkına bakınca harbiden bu arada.
Yani evet dört katı, gerçekten dört katı derim yani. bir, şu bir, iki, üç, dört evet.
Güzel güzel. Gel bakalım.
Bu yüz diye, bu da yüz T N T falan.
Evet. Bu da yüz T N T.
O cidden mi? Oğlum ne güzel salladım ben öyle.
Bundan sonra beş yüz var. <laughs> Hemen şöyle.
Eyvah.
Bu bir şey değil mi? Uzun sürmesi sebebi kaçmana imkan tanıması istemesi. Oo.
O!
yüz katı eder mi? Yani
Bence yüz katı değil oğlum, beş katı. Şu yirminin beş katı işte, evet.
beş katı eder bu arada.
İ beş katı işte, aynen öyle. Şu ana kadar doğru gidiyor.
Bence eder.
yüz katı ne oğlum? yüz katı olsa ev buranın gitmesi lazım.
Heh. Şimdi Hüseyin bak çok güzel bir T N T var. beş yüz x. Yapıştırdım. Bunun patlaması cidden uzun sürecek büyük ihtimalle. Yani çünkü bu bizim kaçmamızı izin vermeye çalışıyor.
Bu kaç x? beş yüz mü?
Bu beş yüz.
Bakalım.
Yani şu köyü yok etmesi lazım benim gözümde. Oha!
Evet, beş yüz x.
<laughs>
Bunun beş katı mı? Bir şey diyeyim mi? Bunun bence beş katından daha fazla beş yüz T N T bak.
Oğlum buradaki köye bile etki etti.
Şunun şu yüz x ise bu bir şey diyeyim mi?
Aha.
Bence bu en az bin x şey bin falan olması lazım. Baksana bak şu küçücük alan yüz x.
Oğlum.
Bence en az bu bunun on katıdır, öyle söyleyeyim sana. Yer olarak kaplasak bir on tane tutar.
İhtimal dahilinde bu arada çok hoşuma gitti ama alanı. Güzel. Şimdi Hüseyin etrafı patlattık ya, gel bir de bir ev yapalım. Taştan ev T N T'si.
Bu ev mi yapıyor T N T?
Bilmiyorum, denemek. Vallahi yapıyormuş oğlum. <laughs> Oğlum bayağı Minecraft köylü evi.
Güzel bir köy evi yaptı. Aynen Minecraft köylü evi yaptı.
Evet evet.
Güzel.
Ama tabii bu canlar bayağı kötü kategorisine koyuyorum bunu. Yani hani buna da ihtiyacınız yoktur herhalde. Eliniz ayağınız tutuyorsa şunu yaparsınız zaten diye düşünüyorum.
Ne alakası var kardeşim ya? Bak.
Evet. Bu tam Minecraft köy evi.
Mis gibi ev. Sen niye kudurdun?
Ya oğlum bilmiyorum bunlara.
Halısı bile var. Halısı bile var bak. Halı bile var lan.
Ya halı bile var da buna da kaynak harcamak istemem biliyor musun? Yani buna cidden kaynak harcamak istemem.
<chuckles> Kaynak harcama ne kadar yapıyor acaba bu? İki odun o kadar.
Hiçbir fikrim yok. Bu da tuğladan ev.
Eee, kaynak harcama dediğin tuğla.
Bu da tuğladan.
Tuğlayı severiz. Bak bu en klasiği içlerinde.
Yani şöyle bakınca evet, en dayanıklısı da bu olur büyük ihtimalle.
En klası bu.
Güzel. Şimdi bunu da canlar gene kötü kategorisine koyuyorum. Yani çok iyiler değiller. Ee, ben bunun direkt canlar drillini alacağım. Sapphire T N T'miz var. Uçan T N T, okyanus, cehennem ateşi, ateş, kar, buz. Ya az çok bazı neler yapılacağı anlaşılabiliyor. Bu drilling T N T büyük ihtimal yere matkap şeklinde. Oha. Oğlum yarım saat patlatmakla beklemeden direkt deldi.
Ne kadar delmiş? Bir katmana kadar mı deliyor? Yok. Ama deliyor bayağı.
Ama bir şey değil mi? Dümdüz delmiş ya. Hani ben şey bekliyordum böyle, bazı oluyor ya, yarım saat patlıyor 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 aşağı inmeye çalışıyor. Öyle bir şey bekledim, o da olmadı. Aa güzelmiş. Gel hemen Sapphire T N T, daire T N T'si. Bakalım nasıl bir alanı patlatacak. Ha, bu canlar dümdüz normal T N T bu ya. Yani öyle çok bir olayı olduğunu düşünmüyorum.
Ne yazıyor ki üzerinde?
Sapphire daire T N T, yani daire alanını patlatıyor.
Hımm. Yani daire mi daire kardeşim, sana ne var?
Yani evet evet çok da güzel değilmiş. Uçan ada T N T. Lütfen şu zemindeki adayı yukarı taşı. Lütfen. Lütfen. Hadi. Bir şey, bir şey yaptı.
Hayır. Yuka yukarıya bir yuvarlak açtı.
Evet. Hayır, aynısını taşı diyorsun Emir. Baksana ağaçlara. Oğlum aşağı, aşağı abi işte bu ya.
Oha.
Dur. Bunu çok daha güzel bir şey de deneyebiliriz bu arada. Bir
Hayır ama şöyle, oradaki ha, ağaç tepedekileri taşıdı, yerdekileri değil, tamam.
bak mesela Hüseyin gel. Hatta bak test edelim. Bak bunu tam ağacın dibine koyuyorum. Bak şöyle bir ağacımız var. Hatta iki bloğunu da kırdım. Bak iki bloğunu da kırdım. Hemen şöyle biz yukarı çıkmaya başlayalım ufaktan. Bakalım bunu mu taşıdı işte, onu göreceğiz. Evet. Direkt o, direkt o bölgeyi koyuyor.
Evet, onu taşımış. Bu alanın aynısını kopyalıyor gibi.
Bence çok güzel bu arada. İşte ben bunu istiyordum.
Güzel, bu bu güzelmiş. Bunu tebrik ediyorum.
Ben de sevdim. Okyanus T N T. Yani az çok canan ne yapacağını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Keşke bunu tepede yapmasaydım. Çok büyük hata yaptım bu arada.
Biraz evet, şu an
Evet. Ee, küçük bir alanı etki etmiyormuş, onu görmüş oldum. Yani.
Ve şimdi bu akma şeyinden yüzünden lag girecek.
Yok ya, bir şey olmaz.
Vah vah!
Gel gel.
Durumun vahimliğe bak.
Cehennem ateşi T N T. Bu arada animasyonları bence çok tatlı.
Cehennem ateşi.
Onu da söyleyeyim.
Bu da lav mı çıkaracak bu da?
Çok merak ediyorum şu an.
Yoksa ateş mi olacak etraf?
Bak hadi lan.
O! Gaz mı geldi lan?
Oğlum.
Bayağı iyi oldu ha.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzelmiş oğlum bu.
Bu ne lan? Mace diye bir şey gelmiş. Bu ne işe yarıyor?
Ne meysi ya? Ha o Minecraft'ın yeni şeyi ya. O yüksekten düşünce vurunca hasar, neyse onu konuşmayalım. Çok önemli değil o. Bu arada canlar şunları atacağım. Bunları ne yaptığını az çok anladık zaten. Freeze T N T, buz koyuyor falan filan. Geçelim onları. Kübik T N T, Floating T N T, Havai fişek, kumu geç, zamanlayıcı T N T, e, meteor var, spiral var. Çok garip şeyler var. Şimdi bu kübik T N T.
Biraz interesting şeyler gibi duruyor.
Ya bu dümdüz küp mü patlatıyor? Vallahi dümdüz küp patlatıyormuş.
Evet, güpcük.
Floating T N T.
Güpcük patlatıyor. Floating uçuyor.
Evet, bunu düşünmemiştim. Oha!
Bir şey diyeceğim oğlum, ben bunu bayağı tepeye koyarım. He.
Bu bayağı patlatıyormuş.
Oğlum hem uçuyor hem hayvan gibi patlatıyor. Ben bunu ben bunu güzel puan verdim. Gel. Hop, havai fişek T N T. Oo. Oğlum bir şey diyeceğim Yusemir. Çok iyiydi. Havai havai fişek gibi dağıldı oğlum.
Şöyle bir <unintelligible>
Ben çok sevdim. Timer T N T. Hop.
Zamanlayıcı ya ama.
Şimdi timer'dan kastı ne yapıyor onu anlamadım ben.
Yani zamanlayıcı olması lazım da zamanlayıcı sen de ayarlamıyorsun ki.
Evet, ben de ayarlamıyorum. Ne yapıyor bu şu an? Bir şey diyeceğim, bizim patlamasını bekleyeceğiz.
Patlamayı bekliyor. Timer hocam bekle diyor işte sana.
Bir dakika, bunun kendi özel eşyası olabilir mi? Timer diye. Yo. Şöyle bir daha bakayım. Ee, clock.
Şahsen bence uzaktan bir komando, eee, ş komando ne alaka? Uzaktan bir kumandası olsa timer yani tıkladığım zaman patlatsa mesela.
Aa. Hüseyin rengi değişmeye başladı. Kırmızı oldu.
Ha, bak yavaştan patlıyor.
Bir şey diyeceğim oğlum. Bu ne kadar bir alanı patlatacak?
Bayağı uzun sürüyor ama.
Ya oğlum en kötüye koy.
Değil mi?
Hatta koyma bile.
Bekle beklediğimiz şeye bak ya.
Yani harbiden ya. Ok T N T'si. Ya bundan güzel bir şey bekliyorum ben. Oo, bir şey diyeyim, çok güzel görsel. Bak Hüseyin.
Oklar her yerde.
Bak şimdi. Hızlı bak. Tık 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 tık. Tamam. Bak çok güzel bir görsel oluşacak. İyi bak şimdi. Hop.
Oy.
Oğlum kirpi T N T ya.
Oh.
Aşırı iyi.
Kaç tane veriyor oğlum?
Hiçbir fikrim yok.
Ha. Gerçi söylemiyor.
Ama creative olduğumuz için siliniyor. Yani.
Evet.
Bir şey değil mi? Bunu ben bayağı yukarılara koyarım yani. Bir beş x'in üstüne koyarım bence ben bunu. Yani beş x'ten daha güzel ama bakalım. Mining flat. Düz maden. Hani ne yapıyorsun? Oha. Oğlum madenleri de veriyor sana. Bak.
Ne olarak veriyor peki? Ore mu yoksa?
Direkt kırılmış.
Ha.
Oğlum bak mesela şuradan biraz kazıyım. Mesela cana buraya koyayım.
Al bakayım. Patlat bakayım.
Bakalım, bekliyoruz. Buradaki her şeyin patlaması gerekiyor teorik. Oğlum aşırı iyi. Aşırı iyi.
Harika.
Ben çok sevdim.
Sadece ısıtılmış olarak verse daha çok severdim. Ama sıkıntı yok ya.
Ya sen de var ya, bulduğunda bunama aşamasına getiriyorsun artık yani.
O! Evet. Sana ne kardeş?
O o şekilde olmaz hocam.
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Şimdi elimizde meteor var. Bir şey diyeyim Yusuf Emir. Bugüne kadar denediğimiz en iyi T N T modu bence bu.
Göster bakayım hele kardeş, daha meteoru görmedim ki. Aha. Hızlı oldu. O!
Oğlum harbiden meteor düşüyor.
Geliyor.
Ve oha.
Oy! Meteor böyle olur zaten oğlum. Meteor cücük kadar yeri mi yapacak?
Yalnız bir şey de dikkatini çekti mi? Bir şey de dikkatini çekti mi? Hiç lag olmuyor.
Evet, lag olmuyor.
Ya bu kadar alanı patlattık. beş yüz x'te hiç lag olmadı oğlum. Mükemmel mod. Açıklamaya koyuyorum canları, indirin bunu. Tam oynamalık.
Eyvah.
Geçen sefer unutmuşum. Gecenin on, e, birinde aklıma geldi. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. Spiral T N T. Ne yapacak bu?
Spiral.
Aa!
Patladıktan sonra şey etraf bak onu koyana kadar patladığı için tam spiral olmuyor.
Etrafa T N T attı.
O yüzden kötü bence.
Evet, bunu ben çok...
Patlamadan önce öldü olsa ondan sonra hepsi aynı anda patlasa daha iyi olur.
Evet, beğenemedim o yüzden. Sıradakilerimiz Inverted T N T, yani ters T N T, meteor yağmuru, nükleer, kimyasal, reaksiyon, Easter egg, Ee, gece T N T, gündüz T N T. Gerek yok bunlara. Village Defense, zombi salgını. Bayağı farklı şeyler var. Inverted. Oğlum bu, hey, bu ne amacı var bunun şu an, ben onu merak ettim. <laughs> Yani T N T ters çevirince ne oluyor?
Ters ama bak ama lan oğlum alttakiler üste geldi.
Ne oluyor lan? Oğlum. <laughs>
O yüzden ters.
Hani tarihin en hızlı şey oluşu oğlum.
Çok zekice.
Kalça oluşu bu.
Bak işte kalça oluşu oldu harbiden.
Oğlum hiç beklemiyordum. Bir şey değil mi? Çok eğlenceli T N T ama ben bunu böyle yukarılara koyarım. Meteor yağmuru. Bak az önce bir tane meteor yağmıştı. Şimdi meteor yağmuru. Hemen şöyle bir deneyelim.
O biraz sıkıntı çıkaracak gibi.
Şimdi Can'a bakalım kaç tane meteor gelecek. Sen...
Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Oo!
Oğlum bu ne?
Oğlum aşırı fazla var.
En az elli tane çiğ var söyleyeyim ben sana.
Oğlum burada da var. Beni görüyor musun?
En az e- ben size görüyorum oğlum her yerde var.
Oğlum bu ne?
Oha tüm dünyada var oğlum. Bir şey mi? yüz iki yüz tane var en az öyle söyleyeyim sana şu an.
Oğlum şu an her yer patlıyor. Ve durmuyor.
Her yer patlıyor. Yani bizim bizim görmediğimiz bir yerde patlayacak büyük ihtimal.
Oğlum baksana ta nereler şey olmuş.
Bir yerde yürüyorum.
Oğlum.
Bakayım bana gelecek mi?
Bir yürü bakayım, yaşamaya çalış. Bakayım seni kafana çarpacak mı, çok merak ettim şu an.
Ben survival'a geçtim. Ama bitti galiba. Tekrar başlat.
Bitti. Ya onunla uğraştırma şimdi ya. Yarım saat onun şey olmasını bekleyeceğiz. <laughs> Ama güzel T N T. Fazla iyi. Gel.
Güzel.
Nükleer. Canlar.
Neredesin lan?
Buradayım.
Ha şurada.
Umarım lag olmaz.
Sarı inek.
Vallahi nükleeri çaktık. Yani normalde hep bunlarda lag oluyor.
Bence olacak.
Hep lag oluyor. Bunda lag olmazsa var ya. Yani yılın modu lag olmadı.
Ama bu şey patlatmadı ki.
Oğlum etrafındaki bütün her şeyi yıktı. Kimyasal reaksiyon verdi. Yere bir de yak akıt.
Başım döndü ya. Böyle bu vaziyete.
Dur ben buradan kaçıyorum bu arada. Bu ne kadar etki etti? Baya... Oğlum şurada meteor düşüyor hala bazı yerlerde. Aynen burada hala meteor düşüyor. Canlar bu arada şu efektleri de temizleyelim. Hah tamam, daha iyi oldu. Ya güzel T N T ama beklediğim nükleerliği vermedi. Kimya...
Ben de böyle uçuk bir şey bekliyordum.
Evet ya. Kimyasal T N T. Büyük ihtimalle asit falan salacak etrafına. Bu ne lan? Oğlum direkt eritti ne varsa.
E, delik, delikli oldu her taraf.
Oğlum aşırı riskli T N T bu ha. Çok sevdim. Çok sevdim. Fazla sevdim.
Eridi gitti, bitti, kül oldu.
Aşağı gitti o bu arada. Büyük ihtimalle en alt kata indi o. Ve reaksiyon T N T. Bu ne yapabilir mesela? Şu an onu merak ediyorum. Hep böyle, hep beklemediğim bir şey oluyor çünkü. Aha, ne oluyor lan?
Oo.
Ha, zincirleme reaksiyon. Yani çok sevemedim. Yani. Easter egg T N T'den devam edelim biz.
Ne çıkabilir ki bundan?
Hiçbir fikrim yok. Yani şu an bir şey oluyor ama. Aha. Karpuz ka- Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Her yer karpuzla kabak oldu. O
Easter egg dediği şey karpuzla bal kabağı mı?
bir şey diyeceğim, bunların sayısı azalmıyor. Ha tamam oğlum, bir şey diyeceğim. Çok fazla patlattı yalnız ha, fark etmesen de. Bayağı patlattı bu arada. Ben sevdim. Ben sevdim. Güzel T N T canlar. Köy savunma T N T'si. Yapıştır. Köy...
O ne lan köy savunma? Iron Golem çıkaracak önce bir sürü.
Hiçbir fikrim yok. <laughs>
Bir tane mi? Bir tane. Ha, bir sürü.
Oha!
Oğlum bu ne?
Evet. Ya dedim bir sürü diye.
O zaman Hüseyin bunun üstüne hemen bir zombi salgını patlatırım ben.
Patlat bakayım.
Hemen bunun üstüne bir zombi salgını. Oo bir dakika, time set day'i çekelim de. Canlar T N T savaşları oldu bu. Ya baya baya T N T savaşı oldu. Zombi T N T'si, demir golem T N T tabii ki de. Demir golemler yener ya. Yani bunun çok mümkünatı yok da neyse.
Atlar da var.
Onlar zararsız. Gel. Bu arada canlar çok fazla var. Hepsini elbet ki yapamayacağız. Hani ama elimizden gelince böyle farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi deprem T N T'si var. Ya bu da var ya, öyle bir zamanda denk geldi ki. Çalıp yani telefonda çalıp çalıp ben sitesine giriyorum zaten. Bunu kullanmayalım ya, at bunu. Ee, mezarlık var. Geo'da anladım az çok da Eating T N T var. Yiyen T N T. Bu ne? Sensör T N T ve yer değiştirme T N T'si. Şimdi Sculk T N T'yi geç. Bunun ne olduğunu az çok artık biliyoruz ya. Zil T N T'si. Dümdüz zil yazıyor bu arada. Bak bu ne lan? Sıra sıra mı patlayacaklar?
Galiba.
Ha, halka halka. Ring, yüzük. Ben zil anladım. İngilizce <laughs> şeyden.
Zil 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 zil.
Ben de bir şey çalacak diye bekliyorum. Neyse. Prism T N T.
Hapis mi yatacağız?
Prison değil, prism. Üçgen.
Ha.
O oğlum bir insan niye böyle bir T N T'ye ihtiyaç duyar?
Ama şık bak hocam, öyle düşünme.
Ya yalan yok. Şık evet. Görüntüsü de güzel bu arada, baksana. Böyle metallerle falan kaplanmış. Güzel ama yani. Bir şey diyeceğim. Replay T N T diye bir şey var. Zamanı tekrar mı ediyor? Ne oluyor bu T N T'de? Şu an merak ettim bu arada. Hadi bakayım, patla artık. Mesela şuraları da bu arada koyayım böyle, bakayım bir şey değil. Aa, etrafımı sildi bu. Oğlum bir şey diyeceğim, buna ne oluyor? Aha.
Oğlum tekrar oluştu lan. Şurası.
Aa, oğlum çok anlamadım T N T'yi ama
Bura tekrar oluştu. Bak koy, ne oluyor biliyor musun? Patlatıyor sonra geri yüklüyor patlattığı yere.
niye öyle bir şey yapma gereği duyuyoruz?
Troll hani yani sövüyor sonra sana. Onunla mesela yaptın, sövdüm, sonra tekrar. O ne lan?
Bunu tahmin et bakayım. Hızlı ol. Patlayacak. Evet, sen tahmin edene kadar.
Tam end diyecektim. Tam vallahi end diyecektim.
Ya yürü git ya.
Üstü end blokmuş oğlum çünkü onu fark ettim.
Ya gel gel. Hop. Mezarlık T N T'si. Oğlum efektleri efektleri bayağı var. Ne oluyor lan? O yuh ya, yürü git ya.
Mezarlık.
Oğlum cidden mezarlık mı ekledik oyuna?
Yani burada bir sandık mandık koyaydı bari oyun.
Burası benim. Varmış bu arada sandık. Mezarlarda sandıklar var Yusuf Emir. Zengin biri var mı? Bir tane mühendisim var galiba.
Pumpkin bomblar koymuşlar buraya.
Ha, değişik T N T'ler var. Yani çok beğenemedim bu arada. Geçelim. Eating T N T.
Yiyor mu bu? Ne yapıyor eating? Bizi mi yiyor?
Şu an ben de onu merak ediyorum.
Bizi mi koparıyorsun anlamadım ki.
Bakalım. Ha, eating'den kastı ne? Yemek mi verecek bize? Ya da etraftaki blokları yemeğe mi çevirecek? Hala patlamadı bu arada. Survival'a geçsem? Yok, bir şey de değişmedi. Bu patlıyor mu lan acaba? Lag... Bir şey diyeceğim. Hayatımda gördüğüm en normal olan...
Çok gereksiz lan.
Yani çok normal bir T N T bu arada bu.
Bence bir özelliği var da biz anlamadık.
Neyse, bizi ilgilendirmez. Sensör T N T. Bu büyük ihtimalle yanına gidince falan patlıyor olabilir. Bir yanına yaklaş bakayım. Evet. <laughs> Eğilme tuşuna bastığın gibi patladı bu arada.
Olabilir, eğilme tuşuna bastım çünkü, evet.
Swap T N T.
Bir şeylerin yerini değiştiriyormuş. O yüzden can özellikle buraya koydum.
Ben de buradayım şu an.
Bakalım Yusuf Emre bir... Benim... Lan!
Ne oluyor oğlum? Bir şeyler değişip lan.
Oğlum beni ışınlayıp ışınlayıp duruyor.
Oğlum lan mağaraya da ışınlandım.
Tamam dur, kurtuldum ben. Oha oğlum! <laughs>
Oğlum bu ne? Bu buraya gelmiş.
Mağaradaki sandığı getirmiş oğlum. Değişik T N T bu arada. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Biraz üst kademe T N T'leri deneyelim. Ee, bir iki tane falan deneyelim. Öyle çok denemeyelim. Çünkü birazdan Doomsday gelecek. Oyun şimdiden çöksün istemiyorum. Ee, Mimic T N T var. Giant T N T var. Eye of Sahara var. World of Wolves. Deimos. Şimdi Semir, beş tane T N T'miz var. birden beşe kadar bir seç bakayım.
üç.
üç. Giant T N T. Oo. Şimdi bu çok bu çok sağlam alan patlatır.
Bu ne lan?
Bu çok sağlam alan patlatır. Ben şey bizim mezarlığa kadar gider diye düşünüyorum şu an. Laga mı girdi lan?
Bekliyoruz işte şu an.
Yo, laga da girmedi. Aha. Oy!
Oo.
Yalnız Giant'ın adını hakkını verdi şu an. Çok havalıydı. Beğendim. Birden dörde kadar seç bakayım şimdi hemen.
iki.
Mimic T N T. Aa, Yusuf çimen bloğu oldu. Sahte T N T bak, normalde T N T gibi gözükmeyen T N T bloğu.
Ve patlıyor.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok troll şeyler yapılır bununla. Bak mesela madene indim. Kömür. Oğlum kömüre dönüştü. Aşırı iyi.
O ne kadar garip şey la.
Ben çok sevdim. Çok sevdim. O patlasın can. O sabaha kadar anca patlar zaten. Birden üçe kadar seçelim hemen.
iki.
Ee, Sahra Çölü T N T'si. Bu arada o T N T niye patlamıyor şu an? Hala dönüyor bu arada. Neyse o patlamazsa patlamasın, işime gelir. Gel. Oo. Oğlum halka oluştu. Ne oluyor?
O ne la?
Patladı. Oha, etrafta T N T'ler oluştu.
Bak işte bak o dediğimiz halka burada oldu bak şu an.
Oo.
Güzel oldu.
Yalnız bayağı geniş alanı patlatıyormuş. Güzel. Güzel. Deimos mu? Tsar Bomb mu?
Bu arada hala şu patlamadı.
Aman bırak o patlamasın ya. Deimos mu? Tsar Bomb mu?
Tisar bomb.
Tsar Bomb. Yapıştırdım. Tepeden geliyor. Tepeden geliyor Semih. Tepeden geliyor. Hop.
O ne lan oğlum, bu atom bombası.
Evet. Patlayacağım mı abi? Şu an oyun laga girdi büyük ihtimalle.
E, bence de lag'a girdi.
Evet, oyun laga girdi. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Hayvan gibi patlatacak diyorum ben. Yani bu kadar laga soktuysa oyunu büyük ihtimalle canlar böyle bir şöyle söyleyeyim.
Bakacağız.
Oo. Oğlum. Bayağı sağlammış.
Oğlum ha şimdi geldi bana oyun. Bu ne? Harbiden ama tam şey.
Benim beklediğim nükleer buydu işte. Yani sana öyle söyleyeyim. Benim beklediğim nükleer buydu.
Aynen.
Gel. Deimos T N T. Hop. Dünya düşüyor dünyaya. Yapıştır. Aha geliyor Semir. Vallahi bir şey geliyor.
Buz düştü.
Evet. Laga girdi oyun. Oo. Oha. Aha kar yağıyor. Ve hala pat. Oğlum bayağı iyiymiş lan lan. Hoşuma gitti. Tamam güzel. O zaman canlar Doomsday T N T.
Güzelmiş ama Yağmur yağdı.
Heh.
O mu yağdırdı yağmuru?
Yok. O orada yağıyordu zaten.
Ha,
Yusuf Emir, ben bir tane T N T seçiyorum. Sen de bir tane T N T seç. Sonra bana ver. Canlar ben bir tane seçtim. Sıra sıra bunları bir patlatak bakayım. Bu arada efektleri temizlemem lazım. Evet. Ver bakalım.
Ben rastgele mi seçeceğim yoksa sen mi vereceksin bana?
Yok. Doomsday T N T sekmesine gir, rastgele bir tane seç. Ben şeyi seçtim. Vredefort.
Tamam.
Hadi bakalım. Koy bakayım yere, önce seninkini patlatalım. Oo, Illuminati. Yalnız değişik.
Eyvah eyvah.
Ne olacak çok merak ediyorum. Evet. Oha, piramit oluşturdu lan.
Piramit oluşturuyormuş. Güzel.
Oğlum aşağıda zindan varmış. <laughs> Onu da görmüş olduk. Ve o zaman Yusuf Emir Vredefort T N T. Bu arada dikkatini çekti mi? Lag olsa bile öyle çok büyük laglar olmuyor. Aa, tepeden geliyor.
Evet, çok lag olmuyor.
Geldi. Düştü. Lag'a girdi. Evet. Bir şey diyeyim, bu oyunu çökertebilir. Büyük ihtimal oyunu çökertecek.
Bence çöktü oyunumuz. Bence çöktü ama bakacağız.
Bence oyun ç- Aha, dondu oyunum.
Aha. Bak o lavlar tekrar...
Şu an oyunum dondu.
Oo.
Oo. Ve meteor da yağıyor. Oğlum bu ne?
Bak bu en büyüğüydü. Bu patlamaların içinde en büyüğüydü.
Ben bunu var ya favorime koyarım. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım modu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.